Herkese selam arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bugün ormanda Junie oynamaya karar verdim. O yüzden de Guinevere çektim.
Smash them! All troops deployed.
Blue'dan başlayacağım. Modum düşük gibi gelirse üzgünüm. Daha demin bir takım sıkıntılar yaşadım. Biraz sinirlerim bozuk o yüzden. Ama elimden geldiğince enerjik bir şekilde devam etmeye çalışacağım.
First blood. Request backup. An ally has been slain.
Bu kostümü çok sevdim bu arada. Gerçekten güzel bir kostüm. Bence aspirantlar arasında en iyi kostümlerden biri olabilir. Sevdim yani, bayağı güzel. <clears throat>
Understood. Request backup.
Biraz beklersen geleceğim Sisi. Senin alev atışına da, sana da şimdi.
An ally has been slain.
Sövsem ayrı dert, sövmesem ayrı dert.
Enemy reached level four.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Slain. You have slain an enemy.
İranlı Layla'dan ne beklersem yani. Topu da aynı anasını satayım. Alev atışı alıyor. M S giriyor şu an ve oyunum kasıyor. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Takımımız gene çok iyi. Harika, harika bir takım. Git yanımdan. Gider misin? Git.
Initiate retreat.
Allah'ım sen bana sabır eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bana sabır eyle ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi sen sabır, sen sabır ver, sen sabır ver.
Enemy rampage.
Oy oy.
Request backup.
You have slain an enemy.
İranlımız var. İranlı gelince normalde şey yapmıyorum da. Gidip maçı satasım geliyor. Şu tipler kazanmasın diye. Gene de diyorum ki ya sabırallah oyna. Oyna ki oyna. Oyna.
Initiate retreat. Understood.
信念がある。
Enemy unstoppable.
Harikasın. Harikasınız takım. Harikasınız. Müthişsiniz takım. Böyle devam. Tamam mı?
Enemy double.
Harikasınız. Of.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Sizin gibi takımında. Size maç kazandırmaya çalışanında.
Initiate retreat.
O, orman çalmaya çalışıyor adam ya. Adam orman çalmaya çalışıyor. Harikasınız, harikasınız. Harikasınız. Harikasınız.
Initiate retreat.
Harikasınız. Müthişsiniz.
Our turret is under attack.
Sabır çekeceğim. Sabır. Sadece sabır.
An enemy has been slain.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya. Yani <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Yemin ederim bak.
Our turret is under attack.
Ya abi bu ne? Bu ne?
Shut down.
Yani vallahi neydi benim günüm, günahım, suçum? Ben nasıl yani nasıl bir takıma denk geliyorum? İnan anlamıyorum ben. Vallahi billahi ya. İnan anlamıyorum abi ya. İnan inan.
Our turret is under attack.
Bak W atacağım, W atamıyorum adama. Adam çünkü bozuyor yani beni garip bir şekilde. Saçmalığa bak. Hayatımda görmüş olduğum en saçma şey. Ay sinir krizi geçireceğim ya.
少女の信念。
それは奇跡を信じること。言ってたよね。奇跡は絶望の闇に咲くものだと。
Enemy rampage.
私は黎明の使者。そして闇夜に星の光を灯す者。
Enemy killing.
星の光よ、闇を裂け。
Shut down. Impressive.
殿にも似合うかしら。
Impressive.
白昼の光よ、降り注げ。
Killing spree. Impressive.
闇なんて怖くない。
Your team destroyed a turret.
Hayır, tilt oldum. Sinirden oynayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten sinirden oynayamıyorum. Yani sinir katman kat sayılarım şu anda o kadar yüksek ki. O kadar çok yüksek ki yani. Anlatamam ya. Anlatamam abi.
Mega kill. Impressive. That was amazing!
Sinir katmanlarım,
Your team destroyed a turret. Shut down.
星の
Killing spree.
決して途絶えない。
An ally has slain. Team destroyed a turret. Unstoppable. An enemy has been slain.
この 手 でまた一緒に戦える日を。
hasarım da yüksek yani. Hasarım da düşük değil ki. Hadi hasarım düşük diyeyim yani.
この
Hasarım da düşük değil. Versen bana bir tane kış tacı.
Attack.
Aşırı derecede tilt sinir oldum abi. Aşırı derecede sinir oldum. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil.
信念がある限り私は諦めない。
Launch attack.
Neyse ki Gord var da Gord oynuyor.
星の光よ、闇を裂け。星の光よ、闇を裂け。
Yok işte solo girince de böylelerini çekmek zorundasın.
必ず彼女を見つけ
Launch attack. Mega kill. An ally has been slain. An ally has been slain. Launch attack.
世界の運命は私たちが決める。覚悟しなさい。
<clears throat> Ulti basacaktım da.
星の光よ、闇を裂け。
Çıktım.
信念がある限り私は諦めない。
Shut down. Your team destroyed a turret.
Aferin aferin.
Ally has been initiate retreat.
私たちの信念はただ一つ。
Bu hasar ne? Bu hasar ne?
星の光よ、闇を
Abi dalga mı geçiyorsun? Bu hasar ne ne?
サナのために。
Ya kış tacını boş ver. Almayacağım. Sen bana ver bir tane Athena. Athena alacağım abi.
Monster kill. An ally has been slain. Double kill.
怖くない。
Enemy killing. Initiate retreat. Triple kill. Shut down.
Of. Of. Of ya Rabbi of.
Request backup.
Gord oradan git bitirirsin zaten biliyor musun?
Our turret.
Kimse yani böyle e, kuleleri falan bakmasın. Kuleleri falan tutmasın. Bitirirsin zaten sen de oradan. İt minyonunu. Direkt zaten yapıştırmış adam Athena'yı. Çünkü biliyor yani. Adam biliyor.
Launch attack.
Oyunu biliyor.
Gather at the Lord.
空にも似合うかしら。
Impressive. An ally has been slain.
彼女を受け
Enemy double kill.
Kazanırsınız, bunu da kazanırsınız.
Backup.
Kazanın ama.
Our turret is under attack. Our turret Launch attack. Attack enemy Lord.
星の光よ、闇を裂け。
Launch attack.
星の光よ、闇を裂け。
Our inhibitor turret is under attack.
闇なんて怖くない。
Senin atacağın alev atışını da. Seni de şimdi var ya. Allah'ım Allah'ım nasıl bir takımdayım ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi ya Resulallah.
Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
奇跡をこの手で。あの輝きこそ信念の鼓動。白昼の光よ、降り注げ。
Enemy rampage.
Ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi.
Under attack.
Çıldıracağım ya. Adam şurada adamı görmüyorsunuz ya.
Our inhibitor turret has been destroyed.
Alev atışlı Xavier oyun oynuyor ya.
Allah cezanızı versin. ikiye on bir tane İranlı orospu takımda. Çıldırmayayım da kim çıldırsın? Bir de sur veriyorlar utanmadan. Alma.
Initiate retreat.
Anneni s**eyim, alma. Alma.
Retreat.
Yok abi yok. Oy oy. Oy yarabbim.
運命は変わらない。
Var rezillikten başka bir şey değil zaten.
訪れる
Enemy rampage.
Gebersin seni. Blue'mu alıyor bir de üstelik geberiyor yani. Hani bir herhangi bir faydası da yok adamın. <clears throat> Adamın herhangi bir faydası da yok.
An enemy has been slain.
Faydasından çok zararı var zaten.
闇を裂け。星の光よ、闇を裂け。この力でもっと強く。
Impressive. Gather at the Lord.
あの輝きこそ信念の鼓動。
İnşallah buraya gelirsiniz.
Turret under attack. Back up.
彼女を見つけ出す。星の光よ、闇を裂け。
An ally has slain Lord.
O kadar hızlılar ki anasını satayım basamadım. Şeye de basamadım, pençeye de basamadım.
彼女を見つけるために。
Initiate retreat.
闇を裂け。
You have slain an enemy.
星の光よ、最後まで 戦い抜く。
Shut down. Double kill.
<gasps>
Killing spree. Impressive.
星の光よ、
Bir şey diyeyim mi? Bu adam ultiye basarsa ben ölürüm. Bu adam ultiye basarsa ben ölürüm.
光よ、闇を裂け。
Follow Lord. Your team destroyed a turret.
Yardır oradan.
Down.
Bastır bastır bastır. Vur kuleye, vur kuleye vur.
奇跡 は絶望の闇に咲くものだと。
Vur kuleye. Bizim Layla'ya ne demeli peki? Bizim Layla çok mu mükemmeldi?
Victory.
Adam kaç kere ölmüş. Kaç kere öldüğünü sayamadım adamın. Çıldırttı beni ya.
Bir kostüm deneyeyim dedim. Şu rezalete bakar mısın? O kadar yani maçım da yok bu çarla arkadaşlar. Yani burada beni hani linçlemeye falan da yer aramayın. Şu takımın sadece bir rezaletliğini görün. ikiye on bir, bire on. Rezalet. Rezalet. Görüyorsunuz. Of. Ben daha fazla bir şey demek istemiyorum. Gerçekten sinir e, kat sayılarım fazlasıyla arttı. Hatta inanmayanlar, inanmayanlar <laughs> için konuşamıyorum. Gireyim şeyi de göstereyim size. Maç sayımı da göstereyim, belki o zaman inanırsınız. Bakın elli iki maçım var. Yalan değil yani. Toplamda totalde elli iki maçım var tüm sezonlarda. Görüyorsunuz siz de. Herhangi bir böyle çok bilgili falan da değilim yani Guinevere hakkında. Kostüm zaten sadece çıktı. Konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten dilim <laughs> dönmüyor. Çok sinirliyim şu anda. Yani <laughs> ay ben bir şey demek istemiyorum daha fazla ya. Buraya kadar izlediyseniz e, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Yani bu kadar sinirlendiğime değsin en azından. <laughs> Gerçekten çok sinirliyim. Çok sinirlendim abi. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Allah'ım, bütün İranlılar, bütün Araplar benim takıma mı gelir ya? Yeter, yeter, yeter. Of. Hoşça kalın arkadaşlar.